Artık ülke, dünya Müslümanlığı uyanıyor yavaş yavaş. Bu uyanışın önderliğini de Anadolu Müslümanları yapıyor. Evet, Anadolu Müslümanlığı uyanıyor. Anadolu Müslümanları uyanıyor. Uyandıkları için bizim içimize Selefi Vahabi fitnesini koyuyorlar. Uyandıkları için bizim içimize hadis inkarcılığı fitnesini koyuyorlar. Uyandıkları için bizim içimize mezhepsizlik fitnesini koyuyorlar. Uyandıkları için bizim içimize türlü türlü fitneler koyuyorlar. Akla hayale gelmeyecek, şeytanın dahi düşünemeyeceği ama iki ayaklı şeytanların düşünüp hesap ettiği bir sürü fitneler koyuyorlar içimize. Ve neden? Çünkü Anadolu uyanıyor artık. Artık Anadolu uyanma, silkelenme safhasında. Anadolu silkelendiğinde önünde hiçbir gücün duramayacağını bütün herkes biliyor çünkü. Hatta Anadolu Müslümanlarını durdurmaya çalışsalar dahi Anadolu Müslümanların önünde ezilip berperişan olacaklarını biliyorlar artık. Bildikleri için Anadolu Müslümanlarını kendi içinden parçalamak, kendi içinden zayıflatmak, kendi içinde hiziplere bölmek, kendi içerisinde birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Cenab-ı Hak inşallah onların oyunlarını tez zamanda bozsun, onların oyunlarını kendi başlarına makus eylesin.